Bildiğiniz üzere konsol neslinin son yıllarına geldik. Hem Sony tarafında hem de Microsoft tarafında yavaş yavaş yeni konsollarla ilgili homurdanmalar başladı. Peki biz ne biliyoruz? Bugün iki konsol içinde bilinen tüm sızıntıları, güçlü tahminleri ve çıkış tarihleri ile ilgili söylentileri tartışacağız. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle Microsoft tarafı yani Xbox ile başlayalım. Çünkü en güçlü söylentiler ve tahminler bu konsolda. Bu söylentilerin olmasının en büyük sebebi ise yakın zamanda Asus işbirliğiyle çıkardıkları ROG Xbox Ally ve ROG Xbox Ally XL konsolları. Bu cihaz her ne kadar el konsol olarak lanse edilse de aslında birer mini bilgisayar. Her ne kadar donanım olarak değiştirilmeye, upgrade edilmeye, PC gibi müsait olmasa da bu cihazlar bildiğiniz PC mantığında çalışıyor. Örneğin Steam, Epic ve tabii ki de Game Pass gibi oyun platformlarındaki tüm oyunları çalıştırabiliyor. Hatta isterseniz monitöre bağlayıp PC gibi kullanım bile sağlayabiliyorsunuz. Yani el konsolu denmesinin sebepleri görünüşü itibariyle olduğunu ve sabit donanıma sahip olmasıyla özel optimizasyon yapılabilir olmasına bağlanabilir. Şimdi bu bilgiler cepte. Peki yeni ana Xbox konsoluyla bunun ne alakası var diye sorabilirsiniz. Buradan da Xbox'ın tepe yöneticisi abimizin geçenlerde yaptığı açıklamayla bu konsolun özelliklerini birbirine bağlayabiliriz. Abimiz Xbox'ın yeni konsolunun premium bir konsol olacağını söyledi. Premium demek pahalı demek gibi geldi bana. Pahalı olacaksa bu güçlü bir cihaz olacaktır demektir. Güçlü bir cihaz olacaksa genelde konsolların izlediği güçsüz donanım kolay optimizasyon yolundan gitmeyecek. Sağlam bir donanımın yanında yine konsolun sabit donanım ile getirdiği optimizasyon kolaylığını da kullanacak bir cihaz. Fakat yine Xbox'ın yeni çıkardığı el konsoluna ve Game Pass sistemini baz aldığımızda bunun multiplatform bir konsol olacağını söylemek mümkün. Yani geleneksel konsollardan çok bu da bir PC modelinde olacak gibi görünüyor. Windows kurulu, Steam, Epic, GOG, aklınıza hangi platform geliyorsa orada oyun oynayabileceğiniz, hatta bence klavye mouse ile kullanılabilen konsol PC hibrit bir cihaz bizleri bekliyor gibi gözüküyor. Bence bu çok mantıklı bir hareket olur. Buradaki tek sorun fiyat. Ülkemizde zaten konsol bir lüks olarak gözüküyor ve satın alma gücümüz de ortada. Eğer PC'nin yaptığı tüm işleri yapabilecek bir konsol ortaya koyarlarsa ve buna özel optimizasyon yaptırırlarsa oyun firmalarına, belki PC konsol ikileminde kalan oyuncu kitlesini de kendilerine çekebilir. Ya da ikisine sahip olmaktansa bunu alayım ikisi bir arada olsun kafasında olanlar için oldukça iyi bir seçenek de olabilir. Birkaç tane daha dedikodu var aslında donanımın değiştirilebileceği gibi ama bana çok mantıklı gelmediği için vaktinizi çalmak istemiyorum açıkçası. Son olarak çıkış tarihi olarak tahminler 2027 gibi gözüküyor. Daha da erken çıkmasın zaten. Bu nesilde doğru dürüst pek oyun oynayamadık. Tüm bu söylentileri toparlayacak olursak bizi konsol ve bilgisayar hibriti bir cihaz beklediğini söyleyebiliriz. Bu hem Microsoft'un yeni felsefesi olan Play Anywhere yani her yerde oyna felsefesine oldukça uygun. Hem de zaten Microsoft tarafının artık çok konsol yapma yanlısı gibi gözüktüğünü söyleyemeyiz. Tabi bu da Sony'yi bu pazarda yalnızlaştıracak ve rekabetin oldukça düşeceğini söyleyebiliriz. Şimdi diyebilirsiniz ki Nintendo var ama Nintendo'yu da saymayalım abi ya. Onlar sadece el konsolu yapıyor biliyorsunuz. Çok yılda bir işte Wii gibi cihazlar yapıyorlar. Onlar da zaten PlayStation ayarında olmuyor. Daha çok aileye yönelik işte Arkadaşlarla toplandığında oynayabileceğin harekete yönelik oyunlarla besliyorlar genelde konsollarını. Aslında Nintendo'da PlayStation kafasında bir şey yapsa bayağı bir şey çıkartır ha. Ama adamlar işte uğraşmak istemiyor. Zaten 10 numara para kazanıyorlar el konsollarından. Çok efor da sarf etmelerine gerek kalmıyor. Oyunlar için büyük paralar da harcamıyorlar. Mis gibi. Gelelim PlayStation 6 ile ilgili söylentilere. Söylenti diyorum çünkü Sony kısmı Microsoft'a göre oldukça katı bu konuda. Başta 2026 gibi görece çıkacak gibi haberler geldi ama bana çok inandırıcı gelmiyor bunlar. Sony her zamanki gibi AMD ile işbirliği yaparak yeni upscaling teknolojilerin dibini sıyırmayı ve oldukça performanslı bir konsol üretmeyi planlıyor gibi gözüküyor. Xbox'ın çalışma modeline nazaran PlayStation tarafının daha geleneksel yapısını koruyacağını düşünüyorum. Bildiğiniz üzere PlayStation özel oyunları son zamanlarda bilgisayara da çıkıyor ve iyi satışlar yakalıyor. Fakat bu satışlardan Sony çok büyük bir gelir elde etmediğini açıkladı. Bu durumda da Xbox hibrit bir konsol çıkarırsa yüksek ihtimal Sony tekrar içine kapanacak ve oyunlarını exclusive yayınlamaya geri dönecektir diye düşünüyorum. Düşünsenize, Xbox konsolunda PlayStation özel oyunları oynanıyor. Garip bir durum olur. Ki şu anda bu yaşanıyor aslında. Xbox Asus işbirliğinde yapılan el konsolunda çatır çutur Spider-Man oynuyor millet. Bu arada 2026'da gelmez diyorum ama bu konuda şöyle bir ekte bulunayım. GTA 6 diye bir gerçek var. Sony GTA 6'nın ekmeğini yemek için konsolu erkenden de çıkarabilir. Zaten GTA 6'nın da ertelenme gibi bir durum var. Hem GTA 6 ertelenirse hem de Sony'nin şartları uygun olursa kesinlikle aynı anda çıkartabileceğini düşünüyorum. Rockstar'la Sony'nin zaten çok uzun süredir bir işbirliği bulunuyor. Çünkü insanların GTA denilince aklına en azından eskiden direkt olarak PlayStation konsolu geliyordu. Bu durum her ne kadar GTA 5'in online tarafıyla biraz daha bilgisayara dönse de biliyorsunuz RP serverları vesaire olayı bayağı bir bilgisayara doğru çevirdi. Hala da Rockstar'la Sony'nin oldukça iyi anlaştığını söyleyebiliriz. Sevgili Sony umarım bu tembelliği bırakır da PlayStation 5'i harcadığı gibi PlayStation 6'yı da harcamaz. Biliyorsunuz ki PlayStation 5'e neredeyse hiç özel oyun çıkmadı. Adamlar PlayStation 4'teki oyunları aldılar ve sadece yenilediler ve PlayStation 5'te oynattılar. Başka neredeyse hiçbir şey yapmadılar. Yani çok acayip bir şekilde harcadılar PlayStation 5'i. PlayStation 5 bildiğiniz ara jenerasyon bir konsola dönüştü. Sanki PlayStation 4 Pro'nun bir üst versiyonu, ya bildiğiniz ara jenerasyon gibi bir konsol. Konsola bir SSD taktılar. Birazcık da şöyle bir görsel upgrade çaktılar. Bitti gitti. Neyse, sonuç olarak PlayStation 6 GTA 6'nın ertelenmesi durumunda belki aynı anda çıkabilir. Bu da tarih olarak bize 2026'nın sonlarını, yani Kasım aylarını işaret ediyor. Valla benim tek temennim PlayStation 5 gibi olmaması. Umarım Sony PlayStation 4 zamanına geri döner ve PlayStation 6'da yine mükemmel exclusive oyunlar oynamaya devam ederiz. Bu arada kanalımdaki videoları izleyenlerin %99'unun abone olmadığını biliyor muydunuz? Lütfen videoyu beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.